Evet, Erciyes Üniversitesi hastaneleri olarak ilk bu pandemi çıktığından itibaren ciddi bir çalışma içerisine girdik. Önce ASYEP Polikliniği ve acil hizmetlerimizi ikiye ayırdık. Pandemi kliniği ile ilgili de hastanemizdeki 3 katı şu anda pandemi kliniği olarak kullanıyoruz. Bu anlamda gerek dahili yoğun bakımımız, gerek ameliyathanedeki anestezi yoğun bakımımız ve diğer cerrahi yoğun bakımlarımızı bu pandemi yoğun bakımı olarak hizmete aldık. Çok ciddi bir şekilde hastalarımızla yakinen ilgileniyoruz.
Hastamız 61 yaşında kadın hasta. 6 yıldır bilinen diyabeti ve hipertansiyonu var. Yaklaşık bir ay önce ateş, titreme, nefes darlığı şikayetiyle AÇSEP polikliniğine geliyor. Bu şikayetlerle COVID ön tanısı ile enfeksiyon hastalıkları servisine yatırdık. Takipleri sırasında kliniği çok kötü gitti. Ve aynı gün yoğun bakım ünitesine devraldık ve hastayı solunum cihazına bağladık. Hastaya Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun da önerdiği tüm antiviral tedavileri başladık. Yine hastaya aynı gün pron pozisyonuna almak zorunda kaldık. Kliniği çok ağır gitti. Bu şekilde solunum cihazında tam 17 gün hastamızı takip ettik. 17. günün sonunda solunum cihazından ayrıldı. Diğer kalan günlerde de diğer tedavilerini tamamladık. Dün itibariyle yoğun bakımın 32. gününde yoğun bakımdan servise çıkardık. Aslına bakarsanız bu yoğun bakımdan, bu kapıdan, bu hastadan çok daha ağır hastaları biz servise çıkarttık, taburcu ettik. Bu hastanın özelliği daha yeni bir hastalık. Kimse özelliğini bilmiyor, nasıl klinik seyredeceğini bilmediğimiz için bu hastanın özelliği var. Diğer bir özelliği ise tam 17 gün solunum cihazında kaldı. Çok değişik tedaviler uyguladık ve sonunda da başardık. Bu açıdan bir ilktir. Türkiye'de de oldukça nadir bu şekilde uzun süre solunum cihazında kalıp solunum cihazından ayrılıp servise devrolan hasta sayısı. Bu yoğun bakımda hasta tedavisini yapan, sürdüren büyük bir sağlık ordusu var. Sadece ön planda görünenler değil, bunu işte devam ettiren arkamızda bizim çok büyük bir sağlık ordusu var gördüğünüz gibi. Hekimler, hemşireler, fizyoterapistler, hasta bakıcılar, temizlik görevlileri, teknik bakımcılar, aslında bu başarı hepimizin. Gün içinde ortalama 50 kişi çalışıyor bizim 17 yataklı yoğun bakım ünitemizde. Bu da %70 doluluk oranında çalışıyor.
Çok sabrettim. Hani ben gittiğim an gittim diyordum ama Allah'ım bana bir güç verdi, bir sabır verdi. Şu an yani şuradayım. Yoksa diyordum ki artık yani benim için yani bitmiştir diye düşünüyorum. Allah'ıma, Rabbime inancım olan kendime, aileme bağlılığım, ondan sonra hiç kimseyi kırmamam, üzmemem. Hocam ben yani buna bağlıyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Evet. Dün doğdum. Dün doğdum. O kadar mutluyum ki ben mezara gittim geldim.
Evet.
Hani öldüm geldim gibi. Hiç kendimde değildim ki.
Evet. Şu anda nasılsın?
Ha, ne yap? Şükür Allah'ıma. Oo, sonsuz şükürler olsun Rabbime. Ben diyordum ki hani artık bitti, bitti.
Evet.
Ama o günden bugünü kıyaslarsan illaki tabii ki iyi.